Ağız ve diş sağlığı taraması, florürlü vernik uygulaması ve diş fırçası, diş macunu dağıtımını başlattığımız e, programımızı bugün e, güzel bir günde, güneşli ve bulutlu bir günde e, başlatmış oluyoruz ve herkese saygılar sunuyorum.
Sağlıklı nesillerin yetişmesi için işte daha okul öncesinden başlayarak başlayarak e, ilkokullarımızda, ortaokullarımızda, e, liselerimizde e, Sağlık Bakanlığımız her tür tedbiri alıp her tür desteği ve yardımı yapıyor. Evet, şöyle alalım, biz de alalım. Harika, sen hemen otur şuraya koltuğa. Buraya otur. Geçebiliriz.
Süper bir arabaymış.